Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem oyun oynayacağım hem de açıklama gibi bir video olacak. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar çekiliş falan yapıyordum. Çekilişim gerçekten de çok olumsuz sonuçlandı. Yani e, para bekliyordum bir yerden arkadaşlar. O para gelmedi. Herhalde insan, sizin gibi ben de insan olduğum için o para bana gelmedi. Ee, bu yüzden arkadaşlar hem benim moralim bozuldu hem de sizlerinki bozuldu. Çekiliş sonuçlanamadı diye. Bu arada bu videoyu arkadaşlar saat dörtte çekiyorum. Sabahın dördünde. Ee, ondan biraz anlayışlı olursanız gerçekten de çok sevinirim. Ee, dün arkadaşlar bana bir tane mektup geldi. Google AdSense'den bir mektup. İçinde kod vardı arkadaşlar. Kanalım, kanalımın para açılması onaylanması için. Ee, ben o kodu aldım arkadaşlar. Kanalımı onaylattım. Bundan sonra arkadaşlar gelir elde edeceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar hep sizlere çekiliş yapıyordum. Ee, ayrıyeten Instagram'dan da arkadaşlarıma elmas yükletiyordum. Ee, yüklüyordum. Yüklet, yani yüklüyordum arkadaşlar. Konuşamadığım için özür dilerim. Ee, takipçilerime hep elmas yüklüyordum. Yani bilenler bilir. Takip edenler gerçekten de çok bilir. Sizin burada bana yapacağınız tek şey arkadaşlar yorumlarınızı ve beğeninizi, beğenilerinizi esirgememek. Ee, gerçekten de bugünlerde buna çok ihtiyacım var. Kanalımın aktifleşmesi için. Ee, bunun için sizlerin yardımınıza ihtiyacım var. Ee, Instagram'dan da yazabilirsiniz arkadaşlar. I D'mi de hem oyun sonunda hem de açıklama kısmına bırakıyorum. Bana oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelin oyun oynarız. Ama bugünlerde aktiflik olmadığını ben de biliyorum. Umarım ileriki günlerde sizin de yardımınızla aktifliği çoğaltacağız arkadaşlar. Eski hale getireceğiz. Hep kaliteli videolar geleceğine emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben kazandıkça arkadaşlar siz de kazanacaksınız. Yani e, o parayı ben tek kazanmayacağım. Siz de kazanacaksınız. Hep sizlere çekiliş yapacağım eski gibi arkadaşlar. Ee, mesela on on beş kişiye hepsine beş yüz elmas atacağım. Ee, herkes kazanacak arkadaşlar. Ee, İnşallah en çok ihtiyacı olanlara gider bu çekilişler. Ben öyle istiyorum zaten. Hep de söylemişimdir. Ee, benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani umarım güzelce karşılarsınız. Yani e, olumlu bir şekilde karşılarsınız, anlarsınız beni. Çünkü bu platforma girmeyen hiçbir şekilde anlayamaz.
yedi sekiz aydır ben emek verdim. Emeğimin karşılığını hiçbir şekilde alamadım. Yani hep bekledim bekledim. Gelmediği için ben de umutsuzluğa kapılıp hiç video çekme isteği yoktu. Ama bundan sonra gerçekten de olacak arkadaşlar. Elmas harcama videosu baya gelecek. E, takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bot gibi oynuyorum yani. E, benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlayışla karşılarsınız beni. E, bu arada arkadaşlar montajlarım iyi olmayabilir. Ondan da e, ileriki günlerde yani ücretli montaj uygulamaları ben alacağım. E, ya da bilgisayardan montajımı yapacağım. Oradan da e, güzel bir şeyler yaparız ya oraya. Bir de arkadaşlar ben hesabımı takas ettim arkadaşımla birlikte. Şöyle buradan I D'me bakabilirsiniz. Ee, açıklama kısmına gerek yok. Buradan ekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.